Aşağı yukarı şu anda beş bin dekarı geçkin yere hiç biçer girmez halde. Yerlerde yine ağır hasarlı.
Köyümüzün beş bin dönüm biçilecek yer vardı. Tamamen
Evet. Tamamen
Oradaki dereye bak.
değil mi? Tamamen bitik yani.
Evet. Şuraya biçer girmez.
Yüzde yüz. Yüzde yüz. Evet, değerli basın mensupları, maalesef iklim değişikliği beraberinde getirdiği doğal afetler nedeniyle tarım sektörünü fevkalade etkiliyor ve tarım sektörümüz bu doğal afetlerden dolayı büyük zararlarla karşı karşıya. iki bin yirmi dört yılında birçok ilimizde büyük afetlerle karşı karşıya kaldık ve birçok ürünümüz yüzde yüzler mertebesinde zarar gördü. iki bin yirmi beş yılına da doğal afetli olarak çok hızlı başladık. Tabii afet sayısı iki bin yirmi beş yılında artmakla beraber asıl tehlikeli olan, asıl zarar veren afetlerin şiddeti artıyor. İşte bugün de burada gördüğümüz gibi bir dolu felaketi bütün ürünleri, yani çoluk çocuk, emek veren çiftçilerimizin bütün emeklerini, bütün ürünlerini bir gecede, bir günde yok edebiliyor. Yani bu afetin şiddetini gösteriyor. Tabii ben bugüne kadar otuz dokuz vilayeti gezdim. Bu bölgelerde gezdiğim bölgelerde don, dolu, aşırı yağışlar, hortum, kuraklık gibi e, afetler ürünlerimize çok zarar vermiş durumdaydı. Tabii bütün bu gelişmeler karşısında üreticimiz özellikle Hem örgütlerini yanında görmek istiyor, haklı olarak. Ki ziraat odalarımıza da ben bu manada teşekkür ediyorum. Gezdiğim bütün bölgelerde afetin başladığı günden itibaren afet bölgesinde oldular ve bilgileri bize sağlıklı bir şekilde ilettiler ve biz de bunu kamuoyuyla paylaştık. E, bugün buradayız, Dayılı Köyü'ndeyiz. Tabii hem başkanlarımızdan hem İl Tarım Müdürlüğümüzden aldığımız bilgilere göre Kastamonu, e, Yozgat merkez ilçemizde yaklaşık olarak otuz beş köyümüzde zarar söz konusu, dolu afeti söz konusu. Diğer ilçelerimizde de yaklaşık on beş yirmi köy ve mahallemizde zarar söz konusu. Yani elli beş altmış civarımızda Yozgat e, merkez ve diğer ilçelerimizde hesaba kattığımızda, değerlendirdiğimizde altmış civarımızda, civarında köy ve mahallemizde zarar görünüyor. Tabii Yozgat ili daha evvel de ma- maalesef afetlerden olumsuz bir şekilde etkilendi. E, biliyorsunuz don afeti oldu. Bazı ilçelerimizde don afetinden bazı ürünlerimiz zarar gördü. Yine daha önce bir dolu afeti daha yaşadı Yozgat ilimiz. Bu ikinci dolu afeti. Şimdi burada tabii afetin büyüklüğünü dikkate aldığımızda çiftçilerimizin devletimizden bir takım beklentileri var haklı olarak. Bir defa bu bölgenin bir afet bölgesi ilan edilmesini istiyorlar. Orada haklılar. Afet büyük. Yani son yıllarda da böyle bir afet Yozgat görmedi. Şimdi tabii özellikle üreticilerimize dolu afetiyle alakalı bir nakit yardım çalışması var. Biz dolu afetinden zarar gören üreticilerimize yapılacak olan yardımları bu bölgede dolu afetinden zarar gören üreticilerimiz için de istiyoruz. Bu, bu önemli. Bir de üreticilerimizin bütün bankalara aşağı yukarı borçları var. Tarım kredi kooperatiflerine borçları var. Gübre bayilerine borçları var. Tohum bayilerine borçları var. İlaç bayilerine borçları var. Özellikle çiftçilerimizin bankalara olan borçlarının, tarım kredi kooperatiflerine olan borçlarının yapılandırılmasını istiyoruz. Faizsiz olarak bir yapılandırma bekliyoruz. Yani bunu fevkalade önemsiyoruz. Tabii çiftçilerimizin başka beklentileri de var. Biz bölgelerde yaptığımız çalışmalarda Gördüğümüz manzarayı, gördüğümüz afetle ilgili bilgileri Ankara'ya döndüğümüzde hem Sayın Cumhurbaşkanımıza, ki ben iki defa bir araya geldim, anlatma imkanı buldum. Maliye Bakanımıza, Çalışma Bakanımıza, Tarım ve Orman Bakanımıza anlattık. Tabii burada gördüğümüz afeti de kendilerine ileteceğiz ve çiftçilerimizin taleplerini muhakkak surette kendilerine iletmiş olacağız ve çiftçilerimiz adına da bu taleplerde biz de bulunmuş olacağız. Şimdi burada çiftçilerimizin başka beklentileri de var. Bakın, <clears throat> üretim zorlaştı. Yani şu an bu bahçede gördüğümüz gibi çiftçimiz burada biçer döver beklerken dolu afetiyle karşı karşıya kaldı. Yani bütün masraflar burada. Yaptığı bütün masraflar şu an heba oldu. Çünkü hasat dönemindeyiz. Şimdi biz, yani biraz evvel de söyledim, çoluk çocuk gece gündüz çalışan üreticilerimizin bütün emeği, bütün masrafı bir gecede bir akşamda yok oldu gitti. Dolayısıyla üreticilerimiz haklı olarak biz üretime devam etmek istiyoruz, bize gerekli destekler verilmeli diyorlar. Eğer üreticilerimizin, eğer bu bölgeden bu çiftçilerimizin göç etmesini istemiyorsak, bakın net söylüyorum, bu sektör göç veriyor. Çiftçilerimizin göç etmesini istemiyorsak, üretimde kalmalarını sağlıyor, istiyorsak ki ülkeyi beslemenin başka yolu yok. Yani çiftçiyi tarımda tutamazsak ülkenin gıda güvenliğini sağlama noktasında problemlerle karşı karşıya kalacağız. Bu net görünüyor. Zaten gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. Bugün bu rakamı her yerde verdim. Sayın Cumhurbaşkanımıza da verdim. Burada da söylüyorum. on sekiz otuz iki yaş arasındaki gençlerimizin oranı tarımda yüzde beşe kadar düştü. Yani gençlerimizi tarımda tutamıyoruz. Yaş ortalaması tarımda elli dokuza geldi. Bu, bu sene belki daha da artacak. Yani çoluk çocuğunu kapan gidiyor, şehirlere gidiyor, göç veriyoruz. Bu ekonomik bir faaliyet. Çiftçi kazandığı müddetçe burada kalır. Kazanmadığı takdirde çiftçiyi burada tutamazsınız. Tarımda tutma şansımız yok. Bunu görüyoruz, rakamlar bunu gösteriyor. Dolayısıyla çiftçimizin acil olarak bu bölgede desteğe ihtiyacı var. Bu desteğin verilmesini talep ediyoruz. Bunu sadece çiftçilerimiz için istemiyoruz. Bakın, buradan giden üreticilerimiz, gençlerimiz üreticiyken şehirde tüketici oluyor. Üreticiyi tüketici yaparsak o zaman bu ülkeyi kimle besleyeceğiz? Yani ülkenin gıda güvenliğini kimlerle sağlayacağız? Ülkenin gıda güvenliğini tehdit eden bir durum var. Bu göçler bunu sağlıyor. Yani bu tehdit bu göçlerle alakalı.
Onun için biz özellikle gençlerimiz için bir pozitif ayrımcılık istedik. Bunu da buradan dillendireyim. Gençlerimizin sosyal güvenlik primlerinin devlet tarafından ödenmesini talep ettik. Bunu istiyoruz. Hiç olmazsa bu primler, gençlerimizin bu primleri devlet tarafından ödenirse, yani hiç olmazsa bir güvencem var deyip gençlerin burada kalması mümkün olabilir. Öyle köyler var, bilgisayar yok, okul yok, sağlık ocağı yok, hastane yok. Yani insanlar bu nedenle, yani altyapı köylerimizde çok gelişmiş olmadığı için bu nedenle çoluk çocuğunu kapan şehre gidiyor. Çocuğumu okutacağım diye gidiyor. Sağlık problemim var diye gidiyor. Çocuk asgari ücretle iş bulmuş, asgari ücretle iş bulduğu için gidiyor. Demek ki bizim ne yapmamız lazım? Asgari ücretin üstünde bir seviyede çiftçilerimize gelir kapısı açmamız lazım, gelir sağlamamız lazım ki bu çocuklarımızı burada tutalım. Başka türlü çocuklarımızı, gençlerimizi tutamıyoruz.
Ama iyi gene ya. En iyi yere getirdi.